Selamlar millet, hepiniz hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün Ark Survival Evolved'un Hardcore serisi yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün Cafer olamayacak arkadaşlar. Beraber yine giriş yapmayı denedik ama oyun hata veriyor her denediğimizde. Yaklaşık 1,5 saat, 2 saattir falan aynı hatayı çözmeye çalışıyorum. Çözemedim. O da beklemekten vazgeçti. CSGO oynamaya gitti falan. Bu bölüm baş başayız. Geçen bölümden anlattığım kadarıyla arkadaşlar, burası benim evimin olacağı yer. Artık onun platformunu kapatıyorum. Şimdi birazcık evin içeriğini düzenlemem lazım benim. Şuradan şöyle bir oduna ihtiyacım vardı biraz. En azından 2-3 tane falan depo üreteyim. O depoları da şeyde kullanırım. Evin zaten bir bölümünü içeriden çevirmiştik. Yataklar falan onun orada. Onlardan koymam gerek olacağını zannetmiyorum o yüzden. Mouse'umun topu patates olmuş anlaşılan. Çalışmıyor doğru düzgün. Şimdi şu kısmı nasıl koysam fazla yer kaplamasın diye şu şekilde koymayı tercih ediyorum. Şimdi her şeyimizi bırakalım bakalım. Sapan mızrak falan onlar kalsın mı onu düşünüyorum da. 30 tane ok alayım şimdilik. Yaylardan bir tanesini bırakalım. Mızrak yeteri kadar şey elimde zaten. Fazlasıyla var. Şimdi ocak lazım bir tane büyük ocaklardan. Onun için ne gerekiyormuş bakalım. Odun, lif, deri, çakmak taşı kolay iş. 125 tane taş lazım. Hemen kıyıdan ayarlayayım onları. Cafer'de olmayınca ortam birazcık sessiz ya. İnsan alışınca <laughs> oyun bir sessiz geliyor. Yani kendi sesini duymaya başlayınca oyun içerisindeyken falan. Şimdi burada yaptığımız ortak bütün şeyleri ona bırakıyorum ben. Miras olarak. Şuradan lif alalım. Deri alalım. Çakmak taş alalım. Odun lazım birazcık. Ya geçen şurada öldürdüğümüzü bayıltamadık ya, ona üzüldüm biraz ya. Şöyle bir raptor katili falan. Abi taş yetmeyeyim.
Şöyle birazcık vuralım. Yani şimdilik bir tanesi yeterli olur benim için. Nasıl bir yere koysam onu? Şu köşe iyi midir ya? Tam bak şu açıdan. Metalin falan bir tane var ama olsun. Şöyle koyalım. Yarısını da bunun için atalım. 50 tanecik. Level 47 olduk. Artık biraz şey mi yapsak? Airdrop falan mı kovalasak? Skype sesi benden geldi arkadaşlar. Sizden değil. O yüzden paniklemeyin. Herkes böyle bir Skype sesini kontrol etmesin o aralıkta. Şöyle. Şimdi niye bunu yapıyorum? Birazdan avlanmaya çıkacağım. İçine et koymam gerekecek çürümesi için. Onunla da bayıltıcı okun malzemelerini yapacağım. Hatta şuna yakın falan mı? Yok, bir dakika. Onu şuraya koyarsam daha iyi olur. Çünkü demirciyi bu hizaya koymayı planlıyorum ben. Bunun için ne gerekiyordu? Sadece et lazım. Tamam. Üzerinde okum var zaten bir sürü. Şu aşağıda dilo falan görmüştüm. Onları avlarım. Ha, burada. Buldum. Deri fazlasıyla var elimde zaten. Evet. Çok başarılıydım. İki tane hitten sonra kazmamın kırılması. Abi şimdi bunların level'ları da yüksek. Hani Raptor falan gördüm, kesinlikle eziyor yani. Geçen bölümü izleyenleriniz bilir. Raptorlar bayağı bizi bir harcamıştı. Ya şu kardeşten teimlesem mi ya? Çok işlevsiz bir hayvan. Sevince etrafındakiler X kazanıyor falan yani. Hiç gerek yok öyle bir şeye. Abi şu hayvan çok sinirli bir hayvan. Ona pek bulaşma niyetinde değilim açıkçası. Sen şöyle düş.
Yeteri kadar etim var galiba. Şöyle bir kontrol edeyim. Evet. Kamp ateşi dışarılarda vardı zaten. Onlara herhangi bir şey koymama gerek yok. Yemek konusunda bankamda bir şeyler olması gerekiyordu. Ne oluyor lan? Hacı sen şuraya git ya. Çekil ayağımın altından. Aa bir dakika, limite ulaştı. Bunların burada çürümesi lazım. Peki. O zaman birazcık demir kasmaya gidelim biz. Tamam, etler de çürüsün. Şu yukarıda demir falan vardı. Geçen görmüştüm ama. Umarım doğru görmüşümdür. Hatırlamıyorum çünkü. Hay ben senin suyuna. Matara falan taşıyacağım yakında, yanında az kaldı. Oha ölmedi. 20 level Dilo'yu kesemedik iyi mi? Evet, Char bayılmaya yaklaştı yavaş yavaş. Ya bir tane şöyle tank sıfatında bir hayvana ihtiyacım var. Trike'ım ama sapanla bayıltamam Trike'ı ne yazık ki. Onun için bayıltıcı ok falan lazım bana. İşte ilerleyip suyumu içebilirsem eğer. Biraz da yemek alsam tamamdır benim için. Üzerimde çok fazla taş var. Bir tane daha aslında şey yapabilirim. Neyse onu yemekten sonra halledeyim ben. Ben buranın kapısını bulamıyorum ben ya. Abi gözlerim seçmiyor. Şöyle 2-3 tane kullan. Seni, seni, seni. Abi siz yavaş yavaş oraya bir yerleşin. Nasıl 45 ya?
Enteresan, neyse. Ebatları demek ki yanlış hatırlıyorum. Şöyle şunları da atarız buraya. Her ihtimale karşı birazcık odun dursun üzerimde. Tamam. Bu kadar yeterli. Hava kararıyor. Hava kararmadan şu şeye doğru gideyim bari. Metal madenlerine doğru. Neredeydi? Şu çapraz köşede bir yerdeydi sanki onlar ya. Tam hatırlamıyorum ama bak gidip bakmak lazım. Şimdi yırtıcı falan gelmesin de. Dedim ya bunu. Bunu dedim ya. Direkt yırtıcı geliyor ne yazık ki. Abi şuradan kenardan yukarı çıkarım artık, ne yapayım. Ya bir tane Raptor tame'lersen çok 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 iyi olabilir aslında. Böyle hani uzun mesafelere gitmek için falan ideal hayvanlar. Orada bir şey görüyorum, kıpırdanıyor ama. Oğlum bunlar ne? Ya abi Troodon ne ya? Abi garip garip hayvan çıkartıyorsun başıma. Tövbe tövbe. Bir şey kıpırdanıyor dedim. Raptor mu değil mi anlayana kadar hayvanlar beni biçti zaten. Abi buranın kapısı nerede ya? Abi şu saman kapıları değiştireceğim ya. Vallahi hiç önümü göremiyorum. Abi kapı nerede ha burada? Ups. Abi her şeyimi kaybettim yine ya. Abi Troodon ne yani? 125 level falan bir de hani ufak level'ları falan da yok. Kompi'nin büyüğü, Dilo'nun küçüğü abi. Böyle bir şey var mı ya? Acaba gerçekte böyle bir dinozor var mı? Ben ondan da şüpheleniyorum yani. Baksana abi şunları, gözleri gözleri kırmızı. Aha beni nereden gördü geliyor işte. Çocuğum gider misin? Abi de bayıltıyor ya. Abi şunlara bakar mısın? Ne saçma iş ya. Tövbe tövbe. Abi yok, gidemiyorum eşyalarımı almaya.
Gitmeyeceğim, vazgeçtim ya. Sıfırdan üretirim burada her şeyimi tekrardan. Okum yayım kalsın zaten, önemli değil. Kazma için ne gerekiyor? Lif falan gerekiyordur. Taş mı? Abi uğraştığım şeylere bakar mısın ya? Ya deri zırhları falan kaybetmeye bana koymaz şu anda. Milyon tane deri var içeride. Şu etler bir çürüsün de bayıltıcı ok yapıp trike falan alıp gideyim oraya ben. Ne oluyor lan? Ne saldırdı yine birine? Şu bankaya koymuştum, oradan bir deri zırh falan yapayım artık kendime. Ne gerekir? Deri gerekir. Lif gerekir. Ne gerekecek başka? Kafalık, ayakkabı, eldiven, göğüslük. Pantolon için büyük ihtimalle deri yetmeyecek. En az yayın buraya koymuştum ya. Şeyden kullanabilirim. Da okları kaybettik. Burada okum olması lazımdı. Onları da alayım ben. Tamam, bunlar çürümeye devam etsinler orada. Sen git. Sen git. Tamam. Bunlar yeter şimdilik. Abi airdrop da kovalayamam ki ya hayvansız. İlla ki bir tane hayvana ihtiyacım var. Kitin keratinik bir durum da yok. Pterodon falan mı alsam acaba bir tane? Şimdi sen şu havyadaki durum ne alemdeydi? Etler pek çürümeyi düşünmüyor anlaşılan buradayken. Var bir dakika dur. Burada bir tane var çürümüş et. De daha çürüyecek onlar. Parsilerden bir tane alsam mı acaba? Çok sağlam hayvanlara benziyorlar ama. Ya da bir tane sapanda şey bayıltmaya çalışayım. Sapan için deri falan gerekiyordu. Lif odun falan.
Şunları şöyle bir yapalım da. Gelsin bir tane sapan. Şu kaplumbağayı bayıltmayı deneyeceğim ya. 30 tane taş yetmez yalnız. Birazcık taş lazım. Nerede o kaplumbağa? Kaç level'sın sen? Oha! Oha! Ups. Telefonun alarmı. Karbo. Şşt. Hayatta bayılmayabilir. Hantal olmasına rağmen güçlü hayvanlar. Abi demiri kasmaya gidemiyorum ya. O ne Trodon mu ne? Al işte. Yavrum siz benim başıma bela mısınız lan? Hı? Derdiniz ne sizin? Ya şurada iki kaplumbağa evcilleştireceğiz. Uğraştığımız şeylere bak ya. Hadi çırpınma çırpınma. 150 level Carbonemys abi, bunu deviririm ben yani. Pek kolay kolay ölecek bir hayvan da değil yani. Hadi hadi. Ölmez, ölmezsin, merak etme ölmezsin. Önce şunu bayıltalım, ondan sonra ne yaparsan yaparsın. Düş gari hadi. Allah'ım ya, bu ne oğlum ya? Ya siz benim başıma... Sen nereden çıktın bir kere? Sen nereden çıktın abi? Bu ne ya? Öhö. Ya gidecek benim karbonimizi kesecek bir de şimdi. Yemin ediyorum. Bak yemin ediyorum. Sabrımı zorluyorlar. Hayır, evcilleştim hayvanı da şey yapamadılar ki. Tövbe tövbe ya. İki rahat vermiyorlar yemin ediyorum. Kıyıdayım lan bir de, kıyıdayım kıyıdayım. Senin karno gibi. Öl lan.
Senle mi uğraşacağım lan bütün gün ben? Allah Allah. Uğraştığımız şeylere bak ya. Düş lan sen de artık. Öldürtecek kendini bana şimdi. Zorluyor. Çocuğum gider misiniz? Ne çaldın kaçıyorsun? Abi ne biçim bir adaya denk geldim oyun? Ne yapmışsınız siz bu? Her yamada garip garip şey mi çıkartıyorsunuz başıma ya? Tövbe tövbe, bir sağlam bir şeyin de kalmadı ki. Ulan. Ne çaldıysan kaçamayacağını bil. Öl artık. Hadi koy ver gitsin artık, çırpınma. Ulan ikinci defa soydu hayvan beni. Ölmeyi de düşünmüyor ki. Şuraya bak. Çocuk ölsene. Ölmüyor abi. Şuna bakar mısın? Sonunda be. Bütün envanterimi çaldım be. Yeter be. Vallahi billahi bütün envanterimi çaldın. Yeter lan. Abi kaplumbağayı da kaybettik iyi mi? Bu ada var ya tamamen yani ne bileyim. Yani kaplumbağa nerede şimdi? Hadi bakalım. Gel o kaplumbağayı bul şimdi hadi. Karno burada. Alalım da. Maşallah. Sensin değil mi o? Bu değil abi, bu değil.
Sensin değil mi lan? Aynen. Abi sonunda ya. Ya oğlum siz manyak mısınız? Nereden çıkıp çıkıp dur. Git lan git. Git oğlum git. Git. Abi bunlar nereden çıkıyor ya sürekli? Şuraya bak abi de bayıltıyor. Tövbe tövbe. Oğlum, yani küfür edeceğim şimdi, olmayacak yani. Dilo'yu öldük bir de. Vallahi sinirlendim abi. Bu ne ya? Var mı abi böyle bir şey? Buraya mı geldiniz lan yoksa? Oğlum valla vururum ha. Ciddi ciddi vururum yani. Abi metal kasamıyorum, kafayı yiyeceğim. Eşyamı almaya gideceğim abi. Şuraya bak abi, şey gibi dikiliyor orada bir de ya. Lan evime kadar. Abi evi aşağı indiriyor hayvan. Ulan. Git saldır git. Ya nasıl bayılıyorum abi? Hayvan tek vuruşta bayıltıyor ya. Hay şu hayvanı çıkaran oyun yapımcısının gelmişini geçmişini. Abi rahat rahat oynayamıyorum bile oyunu. Şuraya bak ya. Hani hardcore değil deadcore olmuş abi bu hayvanlar yüzünden oyun. Sola gidiyorum raptor, yukarı çıkıyorum bu zımbırtılardan var. Yani yürü git dışarı işini yap. Bir işe de yaramıyor zaten. Yürü git ne yapıyorsan yap. Nereye gitti kim bilir. Abi numune gibi hayvan, yemin ediyorum ya. Ulan. Şuraya bak abi, adım attığım yerden bir şey çıkıyor ya. Vallahi adım attığım yerden bir şey çıkıyor abi.
Yok, bayıltıcı ok yapmadan ben hayat tame'e çıkmayacağım ya. Hiçbir şey bayılmıyor ki sapanla. Anca Dilo bayıltırım yani sapanla, ne olacak? Ne kadar et çürüdü? 12 tane. Narko var mı hiç? 9 tane var. Ama slot şeyi yok. Slot boşluğu yok. Neyse. Ne yapsak bilemedim ki. Dirence vereceğim birazcık. Abi bu bölüm var ya, bayağı deli ettiler beni ya. Böyle bir şey yok abi. Engramları açıp artık bölümü sonlandırırız bize. Ne yapalım? Evi taştan mı yapsam? Neyse ya. Engramları sonra açarım ben de. Video kaç dakika olmuş ona bir bakayım. İyice bana rage attırdılar bölüm arkadaş. Böyle bir şey var mı ya? Yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal muhabbetine döndü iş yani. Bu nereye gidiyor kim bilir. Ama saldım gitsin ya, onunla uğraşmayayım için. Hiçbir şey yaramıyor. Neyse. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.